Ziraat Bankası'ndan gelen hemen Reis Garaj Otomotiv Yazılım Sanayi ve Ticaret Liçmeş tarafından 1866 TL'lik bakiye gelmiş. Şöyle Ziraat Bankası'nı zaten biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bir uygulama var. Bu uygulamanın linkini açıklama yorumuna verdim. Vereceğimiz link sayesinde buraya gelerek uygulamayı indirdikten sonra girişinizi yaptıktan sonra 1500 ile 1800 TL'lik bir ödeme kazanıyorsunuz. Ödeme dolar bazında, link açıklama yorumsa vereceğimiz link sayesinde buraya gelerek uygulamayı indirip hemen açacaksınız. iOS ve Android hiç fark etmez. İlk etapta cinsiyetimizi seçtikten sonra burada hemen doğum tarihimizi yaş olarak 18 yaş üzeri yapıp es geçiyoruz. Sonraki deyip burada hemen sonraki deyip Türkiye şöyle Türkçe şunu şöyle kaldıralım. Çünkü bu kampanya sadece Türkiye'dekilerine ödeme veriyor. Arkadaşlar tamam kısmına bastıktan sonra burada yeni bir kayıt oluşmamız gerekiyor. Kaydımız eğer ki eskiye yönelikse ve daha önce kayıt yapılmışsa o hesabımıza asla giriş yapmayacağız. Yeni bir kayıt oluşmamız lazım. Ben kaydımı oluşturup geleceğim. Kaydımı yapıp hemen geldim. Arkadaşlar ben kısmına geldim. Burada cüzdan kısmına geçiş yapıyorum. Arkadaşlar şu an buradan ise hemen şöyle elmasların yanında fasulye kısmına basıyoruz. Şöyle. Bu arada sizlere şunu hatırlatayım. Değerli arkadaşlar ilk etapta şu anda kayıt olduğunuz takdirde sizlere 2000 TL değerinde veya 1500-1800 TL arasında bir meblağ artık o zamanki dolara kuru olarak döviz kurunda hesaplanıp buraya gelecek. Ortalama hemen hemen 40 dolarlık veya 45 dolarlık bir ödeme gelecek buraya hemen. Zaten kayıt olan herkes burayı görecek. Ve hemen ödülleri değiş tokuş kısmından paranızı çekebilirsiniz. Arkadaşlar bazı cihazlara sonradan ödeme gelebiliyor, bilginiz olsun. Yani diyelim ki uygulamayı indirip kayıt oldunuz, burada paranız yok. Ne yapacaksınız? Uygulamayı indirdikten 1 saat sonra gelip tekrar gir çık yapın. Örnek 1 saat geçtikten sonra gelin hemen tekrar fasulye kısmına bakın. Ödemeniz muhakkak ki gelecek veya 4 saat veya 5 saat. En geç 5-6 saat bittikten sonra ödeme otomatik buraya gelecek ve ödemeyi hemen burada telefonunuzu bağladıktan sonra çekebilirsiniz. İkinci yöntemi ise burada kazan 344 TL kısmına bastıktan sonra şu an burası da gerçekten yüksek gelir elde ettiriyor. Çünkü her davet ettiğiniz bir arkadaşınız sizlere yaklaşık 344 TL'ye kadar kazanç elde ettiriyor. Yani davet de şu şekilde. Buraya basın. Linkinizi birine gönderin. Bu kişinin şu anda uygulama indirmesine gerek yok. Sadece link paylaşımı yapın. Her paylaşım sizlere şu anda 344 TL'ye kadar kazanç elde ettirir bir sosyal medya üzerinden. Yani Instagram'da 344 TL kazanabilirsiniz. TikTok'ta 344 TL, farklı uygulamalarda her bir uygulamada WhatsApp olsun, Telegram olsun her birinde en fazla 344 TL kazanabiliyorsunuz. Her bir link paylaşımı bu kadar ediyor zaten. Yaptığınız her bir link paylaşımı ödemesi bir saat sonra buraya gelerek buradan çekebileceksiniz. Bağlantı sadece videomuzun açıklama yorumunda olacaktır, bilginiz olsun. Çünkü ödemeler zaten direktmen burada çekiliyor, bilginiz olsun. Fasulye olarak geliyor. Buradan kazandığınız da ve buradaki ödeme de fasulye olarak geliyor. Tümünü bozdur kısmı olacak buradan sonraki etapta. Daha sonra ödemenizi çekersiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.